Denizli Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nin geleneksel olarak düzenlediği Can Kurtaran Yaz Kampı renkli görüntülere sahne oldu. Başkan Zolan'a Kent Konseyi Başkanı Ali Değirmenci ile Kent Konseyi Gençlik Meclisi Başkanı Tunahan Birden ve beraberindekiler eşlik etti.
Demek ki bir işe emek verince, değil mi? Gayret edince, zaman ayırınca oluyor. Yapanlar
Gençlerle bir süre sohbet ederek dertlerini dinleyen Başkan Zolan, burada düzenlenen ok atışlarına katıldı. Renkli görüntülerin yaşandığı etkinlikte Başkan Zolan'ın profesyonelleri aratmayacak şekilde ok atışı yapması gençlerden büyük alkış aldı. Başkan Zolan daha sonra Denizli temalı geri dönüşüm atölyesinde gençlerin yaptığı eserleri inceledi. Kent Konseyi Gençlik Meclisi Başkanı Tunahan Birden 3 gün dolu dolu süren kampın çok verimli geçtiğini belirterek bu süreçte Denizli temalı geri dönüşüm atölyesi, ilk yardım ve halk oyunları eğitimi, müzik gösterileri, belgesel, iletişim semineri ve değerler eğitimi düzenlediklerini söyledi. Başkan Birden gençler için tüm imkanlarını seferber ederek her zaman yanlarında olan Başkan Zolan'a teşekkür etti. Başkan Zolan ise gençler için tüm imkanlarını seferber ettiklerini belirtti.